Merkür'ün horoskopta bulunduğu burç bizim nasıl düşünüp nasıl iletişim kurduğumuzu anlatır. Merkür kendi burcu İkizler'de son derece güçlüdür. Kendi özelliklerini en iyi şekilde ortaya çıkarabilir. İkizler'de yerleşen bir Merkür, kişiler için iletişimi çok önemli hale getirir. Günlük yaşamda bu kişiler tartışma ve konuşma konusunda ustadır. Kelime oyunlarını severler. Uzlaşma ve ara bulma yetenekleri de çok gelişmiştir. Çok hızlı çalışan bir zihinleri vardır. Düşünceler sürekli değişir. Çok yönlü, meraklı ve uyanıklardır. Çok entelektüel bir insandır. Meraklı yapısı nedeniyle her şeyi öğrenmek ister. Bu nedenle de sürekli bilgi toplama peşindedir. Okumayı da çok sever. Dil öğrenme konusunda da yeteneklidir. Sözcük haznesi çok geniş olabilir. Öğrendiği her şeyi yakın çevresiyle paylaşmak isteyeceği için haberci niteliği de vardır. Bunun yanı sıra dedikodu, dedikoduyu da günlük yaşamında çok sevebilir. Merkür burada güçlüdür. Olumlu olduğu kadar haritadaki diğer gezegenlerin yaptığı açılara bağlı olarak bazen olumsuz özellikleri de yoğun bir şekilde ortaya çıkarabilir. Kişi yüzeysel, hilekar, e, düşünen birisi olabilir, çok geveze olabilir. İletişim tarzı genellikle esprili ve hazır cevaptır. Bulunduğu ortamlarda en fazla o konuşmak ister. Bu nedenle de karşısındaki kişiyi dinlemekte zorlanabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz